Evet Aylin'ciğim, şimdi senden boğalar ve yükselen boğalarla ilgili olarak iki bin yirmi birde bizi neler bekliyor? Dinliyoruz.
Evet, geldik boğalara. Şimdi boğalar e, iki bin yirmi biri böyle biraz sarsıcı geçiriyor olabilirler. Neden? Çünkü Jüpiter, Satürn, Kova onuncu evlerinde transite başlayacak. Şimdi onuncu evde bir e, gökyüzü olayı olduğunda e, ciddi böyle gözle görülen olaylar yaşatır bir kere hayatlarında.
onuncu evimiz neydi Aylin'ciğim?
onuncu ev e, kariyer, iş konumları, anne baba, otorite dediğimiz devlet olayları da hepsi onuncu ev konumudur.
Hı hı. Çok temel konular yani.
E, çok temel konumlar, bir de astrolojide köşe evdir zaten onuncu ev. O, o nedenle onuncu evde, yedinci evde, birinci evde ve dördüncü evde olan konular e, on ikiye bölersek çok önemlidir. Ve işte boğaların Satürn, Kova geçişi onuncu evde yaşayacaklar. Şimdi işleriyle, güçleriyle, kendi statüsel kimlikleriyle alakalı hayat onları bir değişime zorlayacak. Çünkü dediğim gibi hep bir karelenecekler, yükselenleri hep bir kare etkisi alacak.
Hı hı.
E, güneşlerinin üzerinde de zaten böyle bir şey. Uranüs boğa var. Uranüs boğa e, birinci evlerinde olduğu zaman, şimdi birçok boğanın şöyle bir konusu var. Baştan aşağı seni değiştirmek istiyorum diyecek Uranüs boğa onlara. Çünkü e, Uranüs aynı kalmış şeyleri sevmez. Uranüs e, çok geleneksel şeyleri sevmez. Mutlaka marjinallik ister, mutlaka bir değişim ister. E, boğaları da biliyoruz zaten, yani onlar da sabit bir burç olduğu için çok bir şeyleri değiştirmek, esnek davranmak onların işi değil.
Hı hı.
Ama işte bu yedi yıllık süreçte özellikle Uranüs boğa geçişi o kadar sürdüğü için onların hani böyle fiziki görünümleri, saç baş estetik konuları, bedensel görünümleri ve hayata bakışlarına kadar Uranüs zaten değiştirecek ve iki bin yirmi bir hani bu değişimin çok gözle görülür olmasını, yani bunu herkes görecek.
Oh.
Çünkü birinci evde yaşanan ve onuncu evde yaşanan şeyleri e, içsel yaşanmaz, herkes görür. E, iki bin yirmi bir o nedenle çok önemli.
Hı hı.
E, bir de ay düğümleri var. O da İkizler Yay aksı iki sekiz aksında. Şimdi iki sekiz aksı da şöyle. E, kadersel düğümler bunlar.
Hı hı.
Kadersel düğümler e, aktif olunca biraz kendi seçimlerinin dışında daha böyle kaderin, hayatın dahil olduğu konular e, ekstra önlerine gelecek ki böyle kontrolsüz olan şeyler de boğaları e, rahatsız eder, sevmez.
Hı hı.
Sevmezler boğalar. E, o nedenle hani böyle biraz daha iki bin yirmi biri e, akışta yaşamaları gereken bir yıl olarak e, düşünüyorum ben. Şimdi Uranüs Mayıs iki bin on sekizde başladığı boğa transitine iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Ve iki bin yirmi dörtte Plüto Kova transitiyle e, hayatları tamamen bambaşka bir e, level'a doğru evrilecektir boğaların. Çünkü iki bin yirmi dörtte Plüto da artık bu <laughs> kervana katıldığında E, onuncu evleri, yani aynı işte kalmış bir boğa ben tahmin etmiyorum ya da aynı statüde, aynı durumda.
Hı hı.
E, Plüton'un hani dönüşümleri çok güçlü olur. Aynı şekilde kesinlikle o alanı bırakmaz.
Hı hı.
E zaten ondan önce de Satürn Jüpiter o alanı biraz temizleyeceği için artık boğaları hayat iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe zaten taşıyor. O nedenle işte özellikle iki bin yirmi bir boğaların hayatlarındaki, e, değişimlerin ilk temellerinin atılacağı yıl olacak. iki bin yirmi ikide de kadersel tutulmalar tamamen onları etkileyecek. Şimdi iki bin yirmi ikide bu demin bahsettiğim ikizler yay aksı yerine, e, boğa akrep aksını bırakacak ve o nedenle bu yıl boğalar için çok önemli.
Hı hı.
E, birinci ve yedinci evlerine geçecek. İşte orada etkilerini özellikle boğalara çok güçlü hissettirecek.
Hı hı.
E, şimdi bu yılki yıla Jüpiter'in, e, kova Satürn kavuşumu damgasını vuracak zaten. Dediğim gibi onuncu evlerinde olacak. İş, güç, kariyer konularıyla alakalı belki fazla sorumluluk yüklenecekler. Belki işleri tamamen değişecek. Belki kariyer hedeflerini kendileri tamamen değişecek. Belki, e, böyle büyük kurumlarda çalışan, e, boğalar için kurumun yapısı tamamen değişecek. Çalışma şekilleri tamamen değişecek. Oradaki otorite figürlerindeki insanlarla, e, diyalogları değişecek. Belki o insanlar gidecek, yerine başka insanlar gelecek. Terfiler alacaklar. Yani konu, gündem tamamıyla, e, iş, güç, kariyer konuları olacak. Bununla ilgili, e, çalışacak.
Hı hı.
Ve bu, e, yeni başlangıçlar, e, ve işte atılımlar yirmi yıllık yeni bir oluşumu başlatacak boğaların hayatlarında.
Hı hı.
Ee, tabii Uranüs karesiyle stresli zamanlarda yaşıyor olacak boğalar. İşte dediğim gibi zaten değişim dönüşüm çok sevmedikleri için. Belki hani bu yıl birçok boğaların bu emeklilik işleri falan da oluyor ya. O dönemlerin de başlangıcı olabilir.
Hı hı.
Çünkü hani böyle tamamen, e, değiştirmeye çalıştığı için o alanı. Ee, daha sonra iki bin yirmi bir yılının tutulmaları işte yaşanacağı İkizler Yay aksı boğaların kazançlar evinde olacağından bu yıl finans konusunda para kazanma, mülk edinme, yatırım yapma konularında da boğalara yeni gündemler getirecekler. Belki işte ortaklaşa malları olan boğaların artık onları hani, e, halledip paylaşıma gidebilirler. E, miras, nafaka, borçlar konusunda yine şanslı olabilirler. Onların, e, ayrımını yapabilirler ya da çok bekledikleri bir para vardır, hak edişleri vardır. Artık onlar gelir. Boğalar bir rahat eder iki bin yirmi birde.
Hı hı.
Ee, sağlık konularında da, e, boğaların iki bin yirmi birde uğraşacakları konular var. Böyle operasyonel sağlık konularında özellikle, e, boğalara belki sürprizli bir gündem, e, iki bin yirmi bir yaşatabilir. Ama bu yıl en çok boğaları ilgilendiren konular hani fiziksel değişim ve iş değişikliği olacak.
Hı hı.
Evet, bir temel atma yılı olarak tanımladın iki bin yirmi biri boğalarla ilgili.
Evet.
Fırsatları görmeleri onlar için çok önemli. Yeni fırsatlar gel-, çıkacak önlerine.
Evet.
Ee, evet, boğaların bu fırsatları görme ve değişim için çok istekli olmadıklarını biliyoruz ama bu fırsatları görmek tehlikeli bile olsa çok çalışmak.
Evet.
Ee, zaten, e, Kova'da, Satürn'de akıllı olmak, çok çalışmak üzerine kurulu. Eğer bunları iyi yakalarlarsa iki bin yirmi bir boğalar için fırsatlar yılı olarak da karşımıza çıkacak.
Kesinlikle öyle. Evet. iki bin yirmi bir hani böyle gerçekten unutmayacakları, hani şu, şu zaman başlamıştı diyebilecekleri bir zaman ama asıl önemli yıl tabii ki iki bin yirmi iki boğalar için.
Hı hı. Evet. Evet, boğalara, e, mutlu ve başarılı bir iki bin yirmi bir ve şans dolu bir iki bin yirmi bir diliyoruz.
Şans diliyoruz. <laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.